Kesirleri sayı doğrusu üstünde gösterelim. Şu örneğimizi inceleyelim. bir bölü iki kesri. bir bölü iki ne demek? İki parçadan birini boya demek. İki parçadan bir tanesini boya demek. Nereye geldim? Tam buraya. O zaman bir bölü iki kesri de tam burada. Sıfırla bir arasında sıfır, bir bölü iki, iki bölü iki. iki bölü iki nedir? birdir. bir bölü iki kesri de iki parçaya ayırdığımız bu sayı doğrusunun iki parçadan bir tanesidir. İsterseniz sanki burada bir dikdörtgen varmış gibi düşünün. İki parçadan bir tanesini karaladığımızda geldiğimiz yer diye de düşünebilirsiniz. Buna bakalım. iki bölü üç. üç taneden ikisi. üç parçadan iki tanesini boyuyorum. bir, iki. Nereye ulaştım? Buraya. O zaman iki bölü üç kesri bir, iki, üç parçadan bir, iki. Nereye ulaştım? Buraya. O zaman buraya iki bölü üç yazıyorum. Ya da sıfırdan itibaren birim kesirden başlayacaksınız. Yazacaksınız. sıfır, bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç. Zaten alt ve üst eşitse bu bir demektir. iki bölü iki, üç bölü üç, dört bölü dört, on bölü on, yüz bölü yüz hepsi alt ve üst eşitse bir demektir. Buna bakalım. iki bölü dördü soruyor. dört parçadan ikisini boya diyor. dört parçadan ikisini boya.
bir, iki, üç, dört parçadan iki tanesini boyuyorum. Nereye ulaştım? Buraya. O zaman burası iki bölü dörttür. Ya da dediğim gibi sıfırdan başlayın. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört. bir bölü üçe bakalım. Ne diyoruz? üç taneden birini boya. Önce bu sefer alttan başlamak istiyorum. üç taneden birini boya. Nereye ulaştım? Buraya. Demek ki burası bir bölü üç kesri. Yine boyamayarak yaparsam da üç parçadan bir tanesini boya. Geldiğim yer aynı. Evet, sanırım bunu anlamışsınızdır. altı taneden ikisi. altı parçadan ikisini boyuyorum. Şuraya geleceğim. Yine birim kesirden başlayarak yazarsam bir bölü altı, iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı ve altı bölü altı. altı bölü altı zaten bir demektir. Pay ve payda eşitse birdir. Şurada değişik bir soru var. Birim kesrini ve tamamını yazalım diyor. dört bölü yedi kesrinin birim kesri nedir? Hemen üstte bir yazıyorum. Alt değişmez. Payda değişmez. dört bölü yedi idi. Üste bir yazınca birim kesir oldu. İkisini aynı yapınca tamamı olur. Yani yedi bölü yedi. Bakın paydayı değiştirmiyorum. Payda değişmiyor. Yine altı bölü dokuzun birim kesri nedir? bir bölü dokuz. Tamamı nedir? dokuz bölü dokuz. bir bölü yedi, yedi bölü yedi. Şurada değişik bir sayı doğrusu var. Daha doğrusu sayı doğrusu var sadece. Üstteki şekil yok. Neyi soruyor? iki bölü üç soruyor. iki bölü üç. Burada üç parçaya bölünmüş bizim için. Bölünmeseydi kendimiz bölecektik. üç parçadan bir, iki, üç. üç parçadan ikisini istiyor. bir, iki. Nereye geldim? Buraya geldim. O zaman iki bölü üç burasıdır. Alttakiler de aynı şekilde. sekizde altıyı yapalım. sekiz parçadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parçadan kaçını istiyor? altısını. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nereye ulaştım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya ulaştım. O zaman bu nokta altı bölü sekizdir. Bu tarafta kesirleri boyama vardı. Bir taneden bir tanesini boya diyor. Bir tane zaten bir tanesini boya diyorsa tamamını boyayacağız. on iki taneden altı tanesini boya diyor. iki, dört, altı, sekiz, on. on iki taneden altı tanesini boya diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani yarısını boya diyor. Burada üsttekini iki ile çarptığımda alttakini buluyorsam altı kere iki on iki diyebiliyorsam iki ile çarptığımda diğerini buluyorsam bu yarım olan kesirdir. Bunun değeri bir bölü ikidir. Yarımdır. Her zaman böyle. Üstteki ile alttaki aynıysa tamdır. Üsttekini iki ile çarptığımda alttakini buluyorsam yarımdır. Üsttekini dört ile çarptığımda alttakini buluyorsam, şuraya yazayım mesela, o da yok örneği bir bölü dört çeyrek değil mi? Ama mesela dört bölü on altı da çeyrektir. dört kere dört on altı ya da altı kere dört yirmi dört.
yedi kere dört yirmi sekiz. Bakın, üsttekini dört ile çarptığımda alttakini buluyorsam bu da çeyrek kesirdir. Hepsinin değeri bir bölü dörttür. Tamam mı? Bütün, yarım, çeyrek. Aynıysa bütün, iki katıysa yarım, dört katıysa çeyrek. Eğer bize sayı doğrusu üzerinde işaretler verilmeseydi ve sadece üç bölü dördün sayı doğrusunun üzerinde gösterin denseydi, o zaman nasıl yapacaktık? Bir tane sayı doğrusu çizecektik. sıfır ve biri gösterecektik. sıfır ve biri gösterdikten sonra bunu dört parçaya bölecektik. Önce ortadan böleceğim. Sonra da buradan iki tane. Bakın bir, iki, üç, dörde böldüm. Şimdi üç tanesini bulacağım. bir, iki, üç. O zaman burası üç bölü dörttür diyecektim. Veya başka bir şey yapalım. Mesela iki bölü altı olsun. iki bölü altıyı sayı doğrusu üzerinde göster deseydi bana. Hemen bir sayı doğrusu çizecektim. sıfır ve bir yazacaktım. Burayı altı eşit parçaya bölecektim. Sizin kareli defterleriniz var. Her kareyi sayarak da bunu yapabilirsiniz. Ya da bunu en baştan böyle çizmeden direkt de çizebilirsiniz. Eğer ben eşit bölemiyorum diyorsanız şu şekilde mesela sıfır yazdım. Şöyle göz kararı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın çizgileri saymıyorum. Aralıkları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde sayıyorum bunları. Burası bir. sıfır ve bir arasında. Şimdi benden istenen neydi? iki bölü altı idi. O zaman bir, iki. Burasının iki bölü altı olduğunu söyleyecektim. Ya da dediğim gibi çizgileri çizdikten sonra yine şöyle yapayım.
Buraya bir tane çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çizdim. Hemen sıfırdan itibaren bir bölü altı, iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı, altı bölü altı şeklinde yazarak benden istenen iki bölü altının burası olduğunu söyleyebilirim. Evet, size hangisi kolay geliyorsa o şekilde yapıyorsunuz. Sayı doğrusu üzerinde işaretler verilmediyse kendiniz bu şekilde çiziyorsunuz. Eğer işaretler verilmişse o zaman zaten biraz daha kolay. O zaman anlattığım diğer yöntemlerin herhangi birisini kullanabilirsiniz. Yine dediğim gibi sayı doğrusunu sanki bu bir dikdörtgen gibi düşünebilirsiniz. Bir dikdörtgen gibi parçalanmış sanki. altı taneden iki tanesini boyuyor gibi düşünün. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça vardı. iki tanesini boyadım. Tamam mı? Çizgileri saymıyoruz. Aralıkları sayıyoruz. Bunu sakın unutmayın. Kolay gelsin.